Yapın, indirim yapın. Dün gece iktidarın iki yüzlü politikaları bir kez daha ortaya çıktı. Herkese dolar düştü bahanesiyle indirim yapmasını söyleyen iktidar, kendisi dolardaki düşüşü bırakın, herhangi bir izana sığmayacak zamlarla birlikte bir kez daha ikiyüzlülüğünü ortaya koydu. Şimdi buradan iktidar sahiplerine sesleniyorum. Eğer gerçekten toplumun geniş kesimlerine indirim yapmak konusunda samimiyseniz niye siz indirim yapmadınız? Bırakın indirim yapmamayı, niye yüzde ellilerden yüzde yüz otuzlara kadar gelen elektrik zamları, yüzde yirmi beşte doğalgaz zamı ve yine yüksek ölçekli zamlarla milletin belini büküyorsunuz? Demek ki bu argüman doğru değil. Demek ki siz aslında topluma bir indirim vaadiyle bir şey söylüyor değilsiniz. Toplumun kanını emiyorsunuz. İkincisi, peki bu zamlarla toplanan paralar nereye gidecek? Açık ve net söylüyorum. İktidarın temel hedefi bu zamlarla söz verdiği faizci, rantçı çevrelerin katmerli faizlerini ödeme çabası içinde. Yani halkın iki odalı bir evde zor yaşayan, geçim sıkıntısı içinde zor akşam eden halkın elektrik